Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akyar Barajı'ndayız. İlk defa geldim buraya arkadaşlar. Su bayağı çekilmiş. Yani daha öncesini görmedim ama su seviyesine bakaraktan bayağı bir çekilmiş.
Bitmiş bitmiş.
Kızılcahamam'dan geldik. Eğrekkaya Barajı'nı, Akyar Barajı tabelasını görünce hemen sağa sapıp şu görmüş olduğunuz patikadan geldik geldik. Hafif bir açık var. Demirde hafif bir açıklık var. O görmüş olduğunuz trabzanlardan. İlk sağdan girip şu görmüş olduğunuz yoldan sağlı sollu bu şekilde aşağı kadar indik. Arabamız Lada. Yani jipe gerek yok, inebiliyor. Benim Honda ile gelmedim. Bu sefer botla geldim arkadaşlarımla. Görmüş olduğunuz gibi. Ama başlıyoruz arkadaşlar. Eğer güzel balıklar alırsak videonun arkasına peş peşe ekleyeceğim. Haydi bismillah. Evet, ilk balığımızı aldık arkadaşlar. Trofe. <laughs> Gördüğünüz gibi sabahtan beri uğraşıyoruz. Akyar biraz kuru gördüğünüz gibi arkadaşlar. Balık alamadık. Ama devam inşallah. Bunun büyükleri ve trofe turnaları alacağız. Ama devam. Bunu salıyoruz. Evet, küçük balıkları salıyoruz arkadaşlar. Ay güzel balık. Akyar'ın ilk balığıydı. Ama devam.
Gene minik bir
Heh. Oo, gitti.
zaten.
İkinci dev <laughs> pörçümüz. Bugün hep devler geliyor arkadaşlar. Evet. Yine trofe çektik arkadaşlar. Bakın. Kurban olayım ya. Şuna bak ya. Sen Akyar'a gel.
Oğlum o ne lan?
Rapala kadar balık çek. Ama gelmeyin buraya, gelmeyin.
Falan ondan büyük neredeyse.
Burada balık balık yok, gelmeyin. Evet. Hava devam. Evet arkadaşlar. Trofenin birini salıyoruz. Birini alıyoruz.
Fatih Berber.
Evet. Fatih arkadaşımız. Dur, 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 dur. Aman, aman, aman. Aman sana zarar gelmesin. Dur. Heh. Hadi güzel hayvan. Hoppala. Ama devam. Trofeli, trofeli, bol trofeli. Evet, çek kardeşim. Fatih kardeşimiz yine bir trofe çekti. Çek. Çek. Akşama kadar trofe çekiyoruz. Akyar Barajı mükemmel. Görüyor musun? Dur, ağzıma sokacağım. <laughs> Lan nasıl adamsın ya. Ha, çıkarıp atalım arkadaşlar.
Ne yaptın abi lan?
Evet. Ufak balıkları salıyoruz. Git bakalım. Takoz da gelmedi hiç ya. Levrek. Hava devam. Evet. Yine bir trofe salıyoruz. <laughs> Evet, yine bir ufak levrek. Arkadaşlar büyük balık hiç tek gelmedi ya. Takoz bile yok. Evet, ava devam. Evet, bugünkü Akyar Barajı balık avımız sona ermiştir arkadaşlar. Maalesef kayda değer bir balık alamadık. Yakaladığımız balıklar hep ufak perch, levrek, tatlı su levreği. Turna yüzü bile göremedik. Gaza geldik, çıktık, geldik. <laughs> Maalesef balık alamadık. 3 arkadaş gelmiştik botla. Avımız burada sona erdi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Gördüğünüz gibi su seviyesi de bu şekilde. Çekiyorum. Gelmek isteyen varsa görsün burayı. Balık yok arkadaşlar. Yani olabilir. Trofe falan çekiyorlar. Videolarda falan gördüm ama maalesef bize denk gelmedi. Bu balık olmayacağı anlamına gelmez. Vardır ama bir Köprüköy, Karaahmetli gibi balık popülasyonu yok. Ağımızı sonlandırdık. Evet, hoşça kalın, sağlıcakla kalın, rast gelsin.